Merhaba arkadaşlar. Melek Venüs. Merhaba de anneciğim. Merhaba. Arkadaşlar biz yazlığımıza geldik. Burada Melek Venüs'ün yazlıktaki oyuncak kutusu var. Melek Venüs çok özlemiş oyuncaklarını. Hadi bakalım açalım mı kutumuzda neler var? Aç anneciğim oyuncak kutunu. Aa, ne kadar çok oyuncak var. Çıkar bakalım anneciğim tek tek oyuncaklarını. Ne varmış? Ayıcık. Elbiseli. Ay Melek Venüs çok seviyor ayısını. Başka neler var? Çıkar bakalım arkadaşların görsün. Özledin mi sen oyuncaklarını? Kamyonumuz var. Yeşil kamyonumuz var. Başka ne var anneciğim? Aa, çek çek arabası var Melek Venüs'ün. Çok güzel. Çok güzel anneciğim. Tırmığımız var değil mi plajda oynamak için? Tırmık var, sarı tırmık. Evet, tırmıkla böyle böyle yapıyor Melek Venüs. Başka ne var anneciğim? Çıkar bakalım. Ne var bakalım? Ne çıkacak arkadaşlar kutumuzdan? Hop. Aa, küreğini buldu Melek Venüs. Kürek. Bu da sarı bir kürek. Kovasını da bul aşkım onların kovasını. Bak kovası da orada. Çıkar bakalım kovayı da. Çıkar bebeğim. Evet, büyük kova çıkar. Çıkar arkadaşların görsün kovasını. Hop. Hop. Aferin sana. Dur birazcık yardım edelim arkadaşlar. Bu da kovamız. İçine koy kürekle tırmığını. Koy bebeğim. Hadi koyalım içine. Aa, bir tane daha tırmık çıktı. Yeşil tırmık. İki tane tırmığı oldu Melek Venüs'ün. İki tane. Başka ne var anneciğim? Çıkar bakalım ne var oyuncak sepetinde. Ne var bakalım? Kovamız var. Başka? Bak orada köpek görüyorum ben. Köpeğini çıkar. Göster arkadaşlarına köpüşünü. Göster anneciğim. Benekliyi çıkar. Çıkar bakalım benekliyi görsün arkadaşların. Aferin sana. Göster bana benekliyi. Arkadaşlar gördünüz mü? Beneklinin gözünde beneği var. Çok tatlı. Melek Venüs'ün bu oyuncakları yazlıkta kalıyor. Anneciğim çıkar bakalım, bebeğin de var galiba orada. Çıkar görsün arkadaşların bebeğini. Hani nerede kızımın bebeği? Göster bakalım, göster anneciğim bebeğini.
Oo, düşmüş. Göster. Çıkartalım mı? Arkadaşlar bakın burada bir köpeğimiz daha var. Bunun adı da Şanslı. Nasıl yapıyor anneciğim köpeğin? Hav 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 hav. Melek Venüs, Melek Venüs. Beni gezmeye götürür müsün Melek Venüs? Ne varmış başka? Deniz kızımız var. Deniz kızımız da çok güzel denizde yüzüyor. Neyimiz var başka? Topumuz varmış. Aa, içinde de zil var topun. Melek Venüs burada ne var anneciğim? Bak bebeğinin sütü de orada. Bebeğin acıkmış. Gözü neden açılmıyor bebişin? Gözü uf olmuş anneciğim. Bakın arkadaşlar, Melek Venüs'ün burada çok tatlı yeşim bebeği var. Melek Venüs seviyor musun bu bebeğini? Ay çok seviyorsun. Sarıl sarıl bebeğine. Aferin sana. Yeşim bebek de Melek Venüs'ü çok seviyor. Ne var başka? Aslan var. Nasıl yapıyormuş aslan? Arkadaşlar Melek Venüs'ün aslanı var. Ham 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 ham. Ham. Aa, Melek Venüs bak ne buldum. Bu neydi anneciğim? Neydi bu? Hangi hayvandı? Hatırladın mı bunu? Porsuk. Söyle bakalım. Söyle porsuk de. Porsuk arkadaş. Aferin sana. Ama çok tatlı kaşları da var. Baksana beyaz beyaz. Başka neyimiz var? Aa, bakın arkadaşlar burada Melek Venüs'ün hayvanlı oyuncağı var. Anneciğim bunun pili mi bitmiş acaba? Aa yo, çalıştı bak. Bas bakalım. Bas bakalım müzik çalsın. Bas bakalım anneciğim. Aferin sana. Hangi hayvanlar varmış? Göster bana hangi hayvanlar var? Bak burada ne varmış arkadaşlar? Civciv. Aa, gülüyor oyuncak. Kuzuya bastır bakalım anneciğim kuzuyu. Aferin.
Ne?
Kurbağa nerede kurbağa? Kurbağamız nerede? Evet. At nerede? Aa, at ne güzel ses çıkarıyor. Ördek nerede anneciğim ördek? <laughs> Çok tatlı. İnek. İneğe de bastır. Aferin sana. Bir de şarkı söylüyor değil mi anneciğim bu bize? Evet, bakın arkadaşlar, burada Melek Venüs'ün farklı farklı oyuncakları var. Telefonu var. Burada çok güzel bir bebeğimiz daha var. Bebeğimiz konuşuyor aslında ama. Ama ne olmuş bunun göbüşüne? Konuştuğu içine girmiş. Bunu baba tamir etsin değil mi aşkım?
Baba.
Baba tamir etsin bunu. Baba geldiğinde söyleyelim, göbüşünü düzeltsin. Mikrofonumuz var. Bu mikrofonumuz bakın. Melek Venüs bununla şarkı söylüyor. Al şarkı söyle. Söyle. Hadi tin tin söyle. Hadi annem. Tin tin tini mini hanım. Aferin Melek Venüs'e. Arkadaşlar, Melek Venüs'ün yazlıktaki oyuncakları bunlardı. Şimdi Melek Venüs de annesi güzel güzel oynayacak. Hoşça kalın de anneciğim. Hoşça kalın de Melek Venüs. Ey salla, hoşça kalın de. Aa, ama artık ayrılmamız lazım. Hadi hoşça kalın. Bay bay yap anne.